8. sınıf veri analizi konumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi veri analizi konumuzda grafikleri işleyeceğiz. İşte bu ünitede göreceğimiz 3 tane grafik var. Sütun grafiği, çizgi grafiği ve daire grafiği. Basit ve kısa bir konu zaten. Büyük ihtimal size sorular daire grafiği kısmından gelecek. Çünkü soru türetilen, zor soru sorulabilecek kısım burası. Şimdi öncelikle sütun grafiğiyle başlayalım. Arkasından çizgi grafiği, arkasından daire grafiği olmak üzere konumuzu devam ettirelim. Bir dedik sütun grafiği. Şimdi öncelikle sütun grafiğin nerede kullanıldığını yazdım ben buraya. Çok sayıda farklı veri grubunu karşılaştırma yapmak için en uygun grafiktir. Veri grubu dediğimiz bilgi içeren gruplar. Mesela bir tane örnek yaptım. 8A sınıfında 12 öğrenci kızmış. 10 tane öğrenci de erkekmiş. 8B sınıfında 10 kız 10 erkek var. 8C sınıfında ise pembe olan 14, mavi 12'ye gittiği için 12 erkek 14 kız var diyeceğim. Şimdi yorumlaması önemli arkadaşlar. Yorumlamayı çok iyi yapmak lazım. Biz bu grafiğe bakarak sadece 8A'da kızların fazla olduğunu, 8B'de kız ve erkeklerin eşit olduğunu, 8C'de kızların fazla olduğunu söyleyebiliriz. 8A'da 12 tane kızın, 10 tane erkeğin yani toplam mevcudun 22 olduğunu, 8B'de 10 kız 10 erkek toplam 20 öğrencinin olduğunu, 8C'de 14 tane kız, 12 tane erkek toplam 26 öğrenci olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında 8. sınıflar eğer bu kadarsa soru bize söyler zaten sadece 3 sınıf vardı diye okulun 8. sınıf mevcudunu öğrenebilirim. Ama 8A 8B'den veya 8C 8A'dan daha çalışkandır, daha zayıftır, daha bilmem nedir gibi yorumlar yapamam. Sadece benim yapabileceğim yorum bu tablodan, bu grafikten yapabileceğim tek yorum 8A, 8B, 8C sınıfındaki kız sayıları, erkek sayıları ve toplam sınıf mevcutları. Başka herhangi bir yorumda bulunamam. Şimdi ikinci grafiğimiz olan çizgi grafiğine geçelim. Genellikle artış ya da azalışı ifade etmek için kullanılır. Sıcaklık değişimleri, kar zarar ve benzeri durumlarda demişiz. Arkadaşlar mesela ben buraya herhangi bir ilimizin aylara göre sıcaklık tablosunu çizdim. Unutmayın, herhangi bir grafikte burada ve elimle gösterdiğim bu yerde ifadeler olmak zorunda. Yoksa ben bu grafiğin ne olduğunu bilemem. Bakıyorum burada sıcaklık değerlerim. Bakıyorum burada aylara göre sıcaklık değerleri belirtmek için aylarımı yazmış. Örnek olarak Şubat ayında bu ilimizin sıcaklığı 4 derece, Mart ayında 6, Nisan ayında 10, Mayıs ayında 14, Haziran ayında ise 22 derece. Devamlı olarak bir artış var. Biraz bunu yorumlayacak olursak şöyle diyebilirim. Şubat'tan Mart'a, Mart'tan Nisan'a, Nisan'dan Mayıs'a ve Mayıs'tan Haziran'a giderken sıcaklık devamlı olarak artmıştır. Evet. Veya Mart, Nisan arasında sıcaklığım 4 derece artmıştır. Bakın arkadaşlar. Mart'ta sıcaklığım 6 iken Nisan'da sıcaklığım 10. Buradaki artış ne kadar? 4 derece. Gibi yorumlarda bulunabilirim. Bunlar tabii ki ortalama bir veriler.
Asıl burayı konuşmamız lazım. Burada değişik bilgiler çıkacak. Şimdi herhangi bir şirketin 2014'ten 2019 yılına kadar elde ettiği karlarmış arkadaşlar. 2014 yılında 18, 2015 yılında 24 şeklinde ben buraya bir tablo çizdim. Şimdi burada iki tane husus var. Birincisi bu kısım. İkincisi kar yazan ifadenin yanında parantez içinde 1 milyon TL yazması. Şimdi arkadaşlar farkındaysanız 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 şeklinde gidecek. 28'i yazmamış ama siz olduğunu düşünün. Çok sıkıntı değil. Şimdi ikişer ikişer artıyor farkındaysanız. Arkadaşlar tablolar belirli bir düzende yapılır. Peki ben buranın 0 olduğunu biliyorum. Şimdi 18'e gitmek için 0, 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde ikişer ikişer veya birer birer fark etmez. 18'e kadar çizmeme gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü bu şirkette elde edilen kar miktarları yıllara göre açıklanırken bakın en düşük kar 18 olarak açıklanmış. O zaman benim 14'ü, 12'yi, 16'yı, 8'i, 4'ü buraya eklememe gerek var mı? Hayır, yok. İşte bu işaret arkadaşlar. İşte tık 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 gibi karaladığımız işaret, çizik anlamı şu. Ben aslında sıfırdan başlıyorum ama 18'e kadar herhangi bir değer olmadığı için orayı direkt 18'e geçtim anlamına geliyor. Yani aslında 0, 2, 4, 6, 8 gibi değerlerde var ama biz tabloya yazma gereği görmediğimiz için, tabloda veri olarak kullanmayacağımız için buraya yazmıyoruz. Bunun manası o. Arkadaşlar kar yazan şeyin yanında çarpı 1 milyon yazıyor. Bu da şu demek. 2015 yılında bu şirket 24 kar yapmamış arkadaşlar. 24 TL kar yapmamış. 24 ile 1 milyonu çarptığımda 24 milyon manasına geliyor. 24 milyonluk kar yapmış. Yani burada 32 milyon, 30 milyon, 26 milyon, 24 milyon gibisinden 6 sıfır ekleyerek konuşacağım. Neden? Buraya 20 yazmak yerine şöyle de yazabilirdi. Ama bakmış demiş ki ya bu 32 milyon, bu 30 milyon, bu 26, bu 24, hepsinin sonunda zaten 6 tane sıfır var. Ben hepsinin sonuna 6 tane sıfır yazmayayım. Buraya çarpı 1 milyon şeklinde bunu belirteyim. Benim işim daha da kolaylaşsın demiş. Nerede işinize yarayacak? Bla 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 diye bir soru olacak arkadaşlar. A şıkkı diyecek ki 2016 yılında bu şirket 22 TL kar etmiştir diyecek. Biz de grafiğe bakacağız. 2016 yılı 22 doğru diyeceğiz. Ama bu yanlış. Neden? Bizi şaşırtmak için vermiş. Aslında bu şirket 22 değil 22 milyon TL kar etmiş olacak arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi çok uzatmadan hemen daire grafiğine geçelim. Daire grafiği arkadaşlar bazen pasta grafiği olarak da isimlendiriliyor. Dağılımları göstermede kullanılıyor. Şimdi önce uzun uzun soruyu çözeceğiz. Şuradan kalemimi alayım. Seni alayım. 200 TL param varmış arkadaşlar. 25 TL'sini yemeğe, 75 TL'sini oyuna, 100 TL'sini de kitaba ayırmışım. Şimdi ben bu soruyu uzun uzun çözeceğim ve bu daire grafiğine yerleştireceğim. Geçen sene biz şunu öğrenmiştik 7. sınıfta. Arkadaşlar daire grafiğinin tamamı 360 derece olarak gösterilirdi. Peki benim burada bütün param ne kadar? 200 TL. Bu ikisini eşitliyorum, dengeliyorum arkadaşlar. Şöyle diyorum. 360 derece 200 TL demekmiş diyorum. Sanki benim paramı bu daire grafiğinde göstereceğim ya. Paramın tamamı 200 TL olduğuna göre, tamamı da 360 derece olduğuna göre 360 derece 200 TL'ymiş diyorum. Ve bundan sonra arkadaşlar derece kısımlarını bunun altına, TL kısımlarını bunun altına yazıyorum. Örnek verelim. 25 TL buraya gelecek TL'nin altına. Acaba 200 TL 360 derece ediyorsa 25 TL kaç derece eder diyeceğim. Yine geçen seneden oran orantıyı hatırlayın. İçler dışlar çarpımı yapıyorduk. Burayı bilmediğim için x diyeyim. Dengeleyecek olursak, eşitleyecek olursak 200 çarpı x eşittir 360 çarpı 25 olacak. Hemen sadeleştirmelerime başlayayım. 10'a böldüm 20, 10'a böldüm 36. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 5. 4'e böldüm 1, 36'yı 4'e böldüm 9. En son ne kaldı arkadaşlar? Burada x kaldı. X eşittir 9 kere 5 45 oldu. Demek ki arkadaşlar 25 TL 45 dereceye denk gelecekmiş. Yani 90 derecenin yarısı. Şimdi şöyle çizecek olsam, şurası benim orta noktam olsa, tam şöyle geldiğimde arkadaşlar 45 oluyor biliyorsunuz. O zaman diyorum ki şöyle çizeyim. Burası 90 oluyor ya, tam yarısı 45 olacak. Şöyle yarısından çizeyim. Buraya 45 derece yazayım. Ve 45 dereceye ben ne diye bulmuştum? 25 TL olan yemek olarak buldum. Demek ki arkadaşlar bu yemekmiş. Aynı mantıkla bir tane de 100 TL'yi de yapalım beraber. Onu da farklı kalemle yapayım ki karışmasın.
Onu da buraya çözeyim arkadaşlar. Bu sefer tersten yazayım mesela. 200 TL 360 derece ise 100 TL kaç derecedir diye soruyor. Tabii ki de içler dışlar çarpımı yapıyorum yine. 200 çarpı x eşittir 100 çarpı 360. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. %200'ün arasında iki katlık bir oran var. 100'ü 100'e böldüm 1. 200'ü 100'e böldüm 2. 2'yi 2'ye böldüm 1. 360'ı 2'ye böldüm 180. Burada 1 çarpı x kaldı. X eşittir 1 çarpı 180 180. Arkadaşlar 180 zaten 180 derece yani. 360'ın yarısı olduğu için şöyle çizip şöyle yapıp buraya 180 derece derim. Peki bu 100 TL olan neymiş bakalım. Kitapmış. Demek ki arkadaşlar bu kısımda kitapmış. Bu kitap, bu yemek. O zaman bu geriye kalan bu kısma ne kaldı? Hemen bakalım. Kitabımı yazdım, yemeğimi yazdım. Geriye oyun kalmış. Demek ki arkadaşlar bu kısımda oyun. Peki bu kaç derece derseniz? Şurasının 180 derece olduğunu biliyorum. Tamamı 180'den 45 çıkardığımda 135 derece kalacak. Şimdi aynı soruyu arka sayfaya tekrar yazdım. Neden? Çünkü her zaman böyle uzun uzun çözmeyeceğiz tabii ki. Kısa yollarla çözüm yapmalıyız. Şimdi bakın arkadaşlar. Aynı daire grafiğim burada var. 200 TL paramın 25 TL'si yemek diyor. Hatta bu kalemle değil de maviyle yazayım daha güzel olsun. Şimdi arkadaşlar 360 derece 200 TL'ye eşitti, doğru mu? Mesela 100 TL basit diye onunla başlayalım. 100 TL. Arkadaşlar sayılar arasında oran arıyorsunuz. Bakın 200'den 100'e nasıl gideriz? 2'ye bölerek değil mi? O zaman aynısını burada yapalım. 360'ı da 2'ye bölelim. 180. 100 TL olan neydi arkadaşlar? Kitap. Demek ki kitap 180 derece olacakmış. Daire grafiğimi tam 2'ye bölüyorum ve buraya kitap yazıyorum. Yazdım. Aynı mantık arkadaşlar. 25'e bakalım. Şimdi 200'de de bakabilirim, 100'de de bakabilirim ama 100'den 25'e gitmek daha kolay olduğu için ben 100'e bakacağım. 100'ü 100'den 25'e gitmek için arkadaşlar ne yaparız? 4'e böleriz. O zaman bunu da 4'e bölelim. 180'i 4'e böldüğümde ne olacak? 45 derece olacak. Demek ki şöyle bölüyorum. Buraya da 45 derece yazıyorum. Neymiş arkadaşlar 25 TL? Bakalım. Yemek.
Demek ki yemekmiş. Geriye kalan ne o zaman? Oyun kaç derece kaldı? 135 derece. Bu eğer sayılar arasında bir orantı varsa işlemleri hızlandırmak için var. Arkadaşlar şöyle yapabilirim. Mesela sayıları şöyle göstereyim size. A, B, C, D olarak göstereyim. Buradan buraya neyle gidiyorsak buradan da buraya öyle gitmek zorundayız. Aynı şekilde onu da bu kalemle göstereyim. Aynı şekilde buradan buraya nasıl gidiyorsak buradan da buraya o şekilde gitmek zorundayız. Yani geçişler sağdan sola veya soldan sağa ya da aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı olur. Çapraz gibi bir şey söz konusu değildir, bilginiz olsun. Dedikten sonra şimdi daire grafiğini verdim ama grafikler arasında bir geçiş var arkadaşlar. Bir ona bakalım. Yani büyük ihtimal LGS'de benim beklediğim soru böyle olacak. Bana herhangi bir grafik verecek, daire grafiği. O daire grafiğinden de diğer daire grafiğine geçiş yapmamızı isteyecek. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir günlük daire grafiğimi çizdim. Ne yapıyormuşum? Bir günlük dediğimize göre arkadaşlar bir gün ne kaç saat? 24 saat. Şimdi arkadaşlar tamamı kaç derece bunun? 360 derece. Peki bir gün ne kadar? 24 saat. Şimdi mesela uyku diyor 90 derece diyor. Buraya 90 derece yazalım. Şuraya da U yazayım ki uyku olduğunu hatırlayayım. Arkadaşlar 360'tan 90'a nasıl gidilir? 4'e bölerek. O zaman 24'ü 4'e böldüğümde ne olur? 6 saat. Demek ki ben günde 6 saat uyuyormuşum. Şimdi bu mantıkla iş, YouTube'a ayırdığım zaman, işe ayırdığım, uykuya ayırdığım ve diğer kalan zamanları burada görebilirsiniz. Şimdi soru kısmına gelecek olursak, grafikler arasında geçiş dedik. Ne demek bu? Bu arkadaşlar benim bir günlük dilimim. Bu ise benim YouTube'a ayırdığım süredeki dağılımım. Şimdi acaba ben bir günde YouTube'a ne kadar zaman ayırıyorum? Bakın bu da 90 dereceymiş. Uyku da 90 dereceymiş. O zaman şuraya YouTube yazacak olursam YouTube'a da 90 derece ayırıyorum. Eğer 90 derece 6 saatse buradaki 90 derece de 6 saat olacak tabii ki. Demek ki ben günde YouTube'da içerik üretmek için 6 saatlik vakit harcıyormuşum. Tamam. Acaba doğru mu? Hemen bu tarafa bakıyoruz. Çünkü burada YouTube'da benim yaptıklarım varmış arkadaşlar. Diyor ki bunun 120 derecesini ben eğitime ayırıyormuşum. 60 derecesini müzik dinlemeye ayırıyormuşum. Geriye kalan 180 dereceyi ise oyun oynamaya veya YouTube'da oyun videosu izlemeye ayırıyormuşum. Şimdi acaba zaman anlamında bunları bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Arkadaşlar YouTube içeriği olduğu için burası. Ben YouTube'da ne kadarlık ders yapıyormuşum? Ne kadar zaman ayırıyormuşum? 6 saat. Demek ki bu sefer 360 derecem tamamı 6 saatmiş arkadaşlar. Bakın burada daire grafiği 24 saatte. Çünkü bir günlük daire grafiğiydi. Bu ise YouTube'a ayırdığım zaman. Önce buradan YouTube'a ayırdığım zamanı buluyorum. Sonra bu grafikte uyguluyorum. Örnek mesela eğitimle başlayalım. Acaba ben YouTube'da eğitimlerime ne kadar zaman ayırıyorum? 360'ı 120 ile eşleştiriyorum. 360'tan 120'ye nasıl gider arkadaşlar? Bölü 3 diyerek gider. O zaman 6 saatimi de 3'e böldüğümde ne çıkıyor? 2 saat çıkıyor. Demek ki ben günde eğitimlerime 2 saat ayırıyormuşum. Aynı mantıkla arkadaşlar müziği bulalım mesela. Yine 360 6 saat diyorum. Bu sefer 60 derece. 360'tan 60'a nasıl gider? 6'ya bölerek. O zaman 6 saati de 6'ya böldüğümde 1 saat yapacak. Demek ki ben müzik için 1 saat ayırıyormuşum. Üçüncü kısmı artık arkadaşlar işlem yapmama gerek yok. Neden? Ya 6 saat ayırıyorsam bunun 2 saati eğitimse, 1 saati de müzikse geriye 3 saat kaldı. Demek ki ben ne yapıyormuşum? 2 saat eğitim, 1 saat müzik, geriye kalan 3 saatte de oyun videoları izliyormuşum. Mantık grafikten grafiğe geçiş. Her şeyi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Mustafa'nın günlük grafiği. İşte uyuyor, işe gidiyor, okula gidiyor, ders çalışıyor falan filan. Diyelim ki burada bir ders bölümü var. Burada ise derslerin adı var. Şöyle iki tane grafik düşünün. Daire grafiği. İşte burada demiş ki bu 90 derecelik kısım Mustafa'nın ders çalıştığı kısım. İkinci grafikte ise arkadaşlar şöyle demiş. Şurada matematik çalışıyor, burada Türkçe çalışıyor, burada fen çalışıyor, burada İngilizce çalışıyor, burada din, burada ise inkılap çalışıyor diyor. 6 derse bölmüş. İşte evet, derse 6 saat çalışıyor. Hadi bakalım bu derslerin içinden kaç dakikası, kaç saat Türkçe, matematik, fen gibisinden dağılın. Aynı mantık. Burada uyguladığımız her şeyi burada uygulayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar daire grafikleri, sütun ve çizgi grafikleri çok uzun bir konu değil. Bitti zaten. Anlatacağımız başka da bir şey yok bugün. Şunu tekrar koyayım anlatmak için. Arkadaşlar LGS'de sütun grafiği ve çizgi grafiği tabii ki çıkabilir. Ama daire grafiğinden soru türetmek daha kolay olduğu için, öğrencileri zorlamak daha kolay olduğu için büyük ihtimal sorunuz burada daire grafiğinden gelecektir. Daire grafiğinden de soru gelecekse büyük ihtimal grafikler arasında geçiş gelecektir diye düşünüyorum. Zaten bu dördüncü konumuzdu. Beşinci ve altıncı konumuz var. Beşinci konumuz olasılık. Beşinci konumuz da bu arada çok kısa sürecek. Altıncı konumuz, son konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. O biraz uzun. Diğer videolar gibi olacak. Yarım saat kadar sürer diye düşünüyorum. Belki bir tık üzerinde. O geldikten sonra ondan sonra artık sınava kadar devamlı soru çözümü yapacağız. Konu anlatacak çok da bir şeyimiz kalmayacak zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.